İstanbul Medipol Üniversitesi.
Merhaba, iyi günler. İstanbul Medipol Üniversitesi Kavacık Güney Kampüs'teyiz. Tanıtım günlerimizin yirmi Ağustos Cuma'ya kadar devam edeceğini hatırlatıyorum. Bu yayınımızda ergoterapi bölümünü ağırlıyoruz. Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekan Yardımcımız, aynı zamanda Ergoterapi Bölüm Başkanımız Doçent Doktor Devrim Tarakçı bizlerle. Hocam hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk Ömer Bey. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir ortamdayız.
Nasılsınız?
İyiyiz. Eee, tanıtımlara devam ediyoruz. Eee, sayenizde de tekrar yine eee, baş başayız.
Çok teşekkürler.
Eee, umarım çok güzel bir eee, sunum olur.
Hocam öncelikle ergoterapinin ne olduğuyla başlayalım istiyorum. Ergoterapi, ortez ve protez, fizyoterapi gibi. Bunların hepsi aslında rehabilitasyon meslekleri. Bu mesleklerin dünyada ve Türkiye'deki gelişimi hakkında kısaca neler söylersiniz?
Eee, aslında ülkemizde sağlık alanı içinde rehabilitasyon çok önemli bir noktada eee, ve ergoterapi ve biraz önce söylemiş olduğumuz ortez ve protez fizyoterapi eee, rehabilitasyonun en önemli ekip elemanları oluşturuyoruz. Eee, ergoterapinin tanımını yapmak aslında rehabilitasyon, biraz önce söylemiş olduğum tüm mesleklerin tanımını yapmak gerçekten çok zor. Ama kısaca ben şöyle eee, tanımlıyorum ergoterapiyi. Anlamlı ve amaçlı aktiviteler perspektifinde eee, toplumda eee, herhangi bir şekilde bir hastalık ya da herhangi bir travma sonucunda eee, toplumdaki görevlerini yapamayacak duruma gelmiş, özellikle katılımı engellenmiş ve de günlük yaşam açısından bireyi destekleyen eee, ve çok yönlü bir sağlık eee, profesyoneli olarak tanımlayabiliriz. Eee, rehabilitasyonun bahsetmiş olduğumuz e, ortez, protez ve fizyoterapi bölümü e, aslında çok uzun süreçtir e, dünyada devam eden e, meslekler. Fizyoterapi artık e, Türkiye'deki konumu anlamında da e, çok uzun süreçtir e, rehabilitasyonun en önemli ekip elemanı olarak yerleşimini sürdürdü. E, dünyadaki ergoterapi alanındaki gelişmeler yüz yıldır var ama Türkiye'de son yirmi yıldır e, üniversitelerde açılma, yani ilk üniversitede açılmasıyla birlikte başladı. Bizim üniversitemizde de iki bin on beş yılında e, başladık. O günden bugüne de e, eğitimlerimizi sürdürüyoruz.
Hocam müfredatınız ve bilhassa pratik uygulamalarınız hakkında bilgi almak isteriz. Staj olanakları noktasında Medipol Eğitim ve Sağlık Grubu'nun sağlık merkezlerinden ne şekilde yararlanıyorsunuz? Buradan yola çıkarak sormak isterim. Ergoterapi eğitimini Medipol'de almanın avantajları neler?
E, bu da çok güzel bir soru. Çok teşekkür ediyorum. E, aslında biz birinci sınıfımızda öğrencilerimize öncelikli olarak temel tıp bilimlerini ve biraz da ergoterapiye giriş bilgisi vermeye çalışıyoruz. E, ikinci sınıfta da e, ergoterapinin temel alanları olan örneğin işte bilişsel rehabilitasyon, duyu algı motor e, ve mesleki anlamdaki rehabilitatif yaklaşımlarımızın ana hatlarını, terminolojilerini ve e, te- teorik kısımlarını halletmeye çalışıyoruz. Üçüncü sınıf tamamen değerlendirme perspektifinde ve teda- terapi programlarımızı yerleştirdiğimiz bir alan. Tüm alanlarla ilgili uygulama ağırlıklı bir sene geçiyor. Dördüncü sınıfımızda da e, biz e, klinik uygulama olarak e, sahaya gönderiyoruz öğrencilerimizi çalışacağımız alanlarda. E, biz biraz daha farklı olarak şunu da yapmaya çalışıyoruz.
E, araştırma yeteneği, örneğin yüksek lisans ya da ileride akademisyen ihtiyacını karşılamak anlamında da yüksek lisans hazırlık anlamında da işte araştırma yöntemleri, e, bilimsel proje derslerimiz var. E, bu şekilde e, dört yılımızı tamamlamaya çalışıyoruz. E, diğer sorumuza geldiğimiz zaman zaten Medipol artık bir marka sağlıkta. Evet. E, bu yüzden de bizim için de çok büyük bir avantaj oluyor. E, hastanelerimizi e, staj anlamında ya da klinik uygulama anlamında çok yoğun bir şekilde kullanıyoruz. E, tabii üniversitemizde, e, üniversitemizin bünyesinde de laboratuvarlarımız var, donanımlı laboratuvarlarımız. E, bu laboratuvarlarımızda da e, biraz sonra tekrar belki konuşma şansı olabiliriz. E, MEDES projesi kapsamında e, ünitelerimiz var. İşte günlük yaşam becerileri, mesleki rehabilitasyon, teknolojik terapi ve pediatrik ergoterapi ünitelerimiz var. Bu ünitelerimizde de öğrencilerimiz derslerindeki uygulamaları e, gerçekten e, son derece donanımlı ve değerlendirme sistemlerimizi de kendi bünyemizde olarak e, uygulama şansı buluyorlar. Tabii pandemide bu biraz daha sanal ortama aktardık ama e, yine de e, bu anlamda e, bölüm olarak şanslıyız diyebilirim.
Hocam birazdan çift anadal, yan dal, Erasmus'u sorarken yüksek lisansı da konuşalım istiyorum. Çünkü sağlık fiziği ve Türkiye'de bir ilk olarak alanında, bir ilk olarak bilişsel rehabilitasyon alanında yüksek lisans programlarınız olduğunu biliyorum.
Hı hı.
Bunu birazdan konuşacağız ama öncesinde bölüm olarak diğer mesleklerle ortak çalışmalar yürüyorsunuz, yürütüyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ergoterapi bölümünün diğer bölümlerle işbirliği olanakları hakkında, işbirliği çalışmaları hakkında neler söylersiniz?
E, aslında üniversitemiz bu anlamda bize çok büyük şanslar tanıyor. Yani biz kendi fakültemiz içinde de e, diğer bölümlerin, tüm bölümlerimizle e, çok aktif bir şekilde çalışıyoruz. Fizyoterapi, rehabilitasyon, ortez ve proteze daha yakın ve sıkı ilişkilerimiz proje bazlı. E, bir, evet, birlikte gidiyoruz.
Bu üç bölüm zaten biraz kuzen gibi galiba. Bir ailenin parçaları gibi.
<laughs> Ekip olarak, takım olarak ilerliyoruz e, ve gerçekten de bunun büyük avantajlarını sağlıyoruz. E, ve bu konuda da hep gelişmelerimizi birlikte yürütmeye çalışıyoruz. E, ama tabii diğer bölümlerde de çok aktif çalışan bir bölümümüz. Örneğin e, endüstriyel tasarım bölümüyle öğrencilerimizle birlikte karşılıklı projeler geliştiriyoruz. E, yine mühendislik bölümündeki öğrenci arkadaşlarımızla, hocalarımızla çalışmaya çalışıyoruz. Aslında hemen hemen tüm e, bölüm, üniversitemizin e, fakültelerinin değerli bölümleriyle çalışma içindeyiz. Tabii bir üniversitenin birimleriyle de çok yoğun bir istişare içindeyiz. Örneğin Teknoloji Transfer Ofisi ile e, sadece biz akademisyen olarak değil, öğrencilerimiz dahi hmm. bütün süreçleri çok aktif bir şekilde biliyorlar ve e, onlarla da diğer birimlerde de aktif çalışmaya sürdürüyorlar.
Hocam bir sohbetin arasında T T O geçtiyse orada bir üretim vardır, Ar Ge vardır, patent vardır. O zaman öğrencileriniz de bir takım bu anlamda Ar Ge çalışmalarının içinde yer alıyorlar demektir.
Eee Bizim öğrencilerimiz üniversitemizi aç, yani bölümümüzü açtıktan itibaren e, tabii ki kendi çalıştığım alanlarımızla birlikte entegre ederek biraz daha teknolojik temelli rehabilitasyon üzerinde ergoterapiyi şekillendirerek devam etmeye çalışıyoruz. E, öğrencilerimize e, hatta bir algoritmamız var. Birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar eğer teknoloji temelli çalışmayı düşünüyorsa, yani ergoterapi sistemi içinde, rehabilitasyonu teknoloji içinde düşünüyorsa e, belli eğitimlerden geçerek e, işte patentler, endüstriyel tasarım ürünleri, e, faydalı model, E, bunun yanında sürekli öğrenci projeleri, özellikle ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıftaki öğrenci arkadaşlarımızın şu ana kadar elliye yakın e, TÜBİTAK projeleri oldu. Bunlar öğrenci projeleri. E, ünitelerimizde e, bu projeleri deneyimliyorlar. E, hem donanımlarımızı arttırmamıza katkıda bulunuyorlar, hem de öğrencilerin de gerçekten bir şeyler yapabildiğini bizzat bizlerin rehberliğinde görmüş oluyorlar.
Biraz proje konusunu açalım istiyorum. Bölümünüzde geliştirilen çok sayıda proje bulunuyor. Çok kısaca anlatabilir misiniz biraz?
Ee, evet, bu projelerden en önemlisi Medipol Endüstri Sağlık Projesi dediğimiz e, üniversitemizin Teknoloji Transfer Ofisi'nin önderliğinde ergoterapi, fizyoterapi ve ortez protez bölümünün işbirliği içinde sürdürdüğümüz, e, benim de bir hayalim olan e, bir projeydi bu ve bu üniversitenin iş geliştirme projesi olarak e, yola çıktı. E, şu anda da e, bir sürü firmada, hatta şu anda ekibimizin bir kısmı e, bir firmada e, değerlendirmelerimizi sürdürüyorlar, saha çalışmalarını sürdürüyorlar. E, bu saha çalışmalarının çalışmaları sırasında ofiste, ofiste çalışanlarda, fabrikalarda, okullardaki e, muskuloskeletal problemleri ortaya çıkartma, bunlara bir algoritma oluşturma, terapi.
Yani masa başında çalışmanın, sandalyede hep olmanın sebep olduğu fiziksel...
Evet, evet, her şeyi düşünebilirsiniz. Her şeyi düşünülebilir. Evet, muskuloskeletal sağlık, duyal, duyusal anlamdaki etkilenimler artı e, ergonomi anlamındaki değerlendirmelerimizi yapıyoruz.
Hmm. Hmm.
E, ardından da e, ünitelerimiz de bu anlamda aktif bir hale geldi. Şöyle bir avantajımız oldu. E, sağ olsun rektörlüğümüzün desteği ve T T O'nun desteğiyle birlikte ünitelerimiz danışan kabul haline geldi. Herhangi bir proje desteği almadan ünitelerini hasta ya da danışan kabul edebilen e, ve bunun e, pro-, proje kapsamında dahil edilen ender bölümlerden bir tanesi olduğumuzu söyleyebilirim. Hiçbir destek almadan kendi e, işbirliklerimiz, öğrencilerimiz e, ve birimlerimizin desteğiyle e, bu organizasyonu yaptık. E, bu anlamda gelecek öğrencilerimiz de şanslı olacaklar. Çünkü gelip belki de hemen aşağı inip e, olguları görüp, danışanları görüp bizzat sahaya çıkmadan önce de orada e, lablarda, laboratuvarımızda ve kliniklerimizde görmüş olacaklar. Bu anlamda MEDES projesini önemli sayıyorum. Bunun yanında da e, Ar-Ge anlamında çok yoğun çalışıyoruz. E, çok farklı projelerimiz var. Sanal gerçeklik, oyun terapisi, e, Exergame üzerine çalışıyoruz. E, yine öğrencilerimizin de hem geliştirmiş oldukları e, asistif teknolojiler, yardım teknolojiler, e, patentleşen, hatta şu anda e, Avrupa patentleşme sistemi üzerinde araştırılan öğrenci patentlerimiz var. Bunlar bizi çok mutlu ediyor. Çünkü öğrencinin bir şey yapıyor olabilmesi e, bir fakültenin bir bölümü olarak e, çok çok onur verici.
Hocam lisans eğitimini daha güçlü kılmak isteyen öğrenciler çift anadal, yan dal yapmak isteyebiliyorlar. Erasmus öğrenci değişim programıyla yurt dışında eğitimi deneyimleyebiliyorlar ya da lisansüstü eğitimler yapmak suretiyle akademik olarak kendilerini geliştirebiliyorlar.
Hı hı.
Bu noktada e, ergoterapide durum ne? Ergoterapi okuyanlar hangi alanlarda çift anadal yapıp Hani koltukların altında Medipol'de sağlık okuma, ergoterapi bir koltuğun altına karpuzu aldı. Şu diğer koltuğun altına başka bir karpuz alabiliyorlar mı? Hangileri bunlar?
Ya biz genelde tabii e, bu konuda öğrencilerin kendi e, ihtiyaçlarını ve isteklerini bırakıyoruz bu konuyu ama e, genelde ergoterapi öğrencilerimiz e, yine kardeş bölümlerimiz olan birlikte çalıştığımız fizyoterapi bölümü, e, fizyoterapi rehabilitasyon bölümü, ortez ve protez bölümünde e, yoğunlukla çalışmaya çalışıyorlar ama bunun yanında psikolojide, e, yine endüstriyel tasarımda ve diğer bölümlerde de e, çift anadal, e, çift anadal yapan öğrencilerimiz de bulunmakta.
Hı hı. Hı hı.
E, Erasmus konusunda
Çok güzel. İnsan ve toplumda da, güzel sanatlarda da çift anadal yapma imkanı sunuluyor.
Evet, evet. Çünkü e, ergoterapinin direkt toplumla e, ve katılım düzeyindeki e, güzel rolü tüm meslek gruplarıyla aslında çalışabilecek bir orta noktayı sağlıyor.
Hı hı.
Aslında rehabilitasyonun tüm ekipleri böyle. E, her şeyi kapsayabiliyoruz ve her yerde her şekilde bir e, soruna çözüm olabiliyoruz. E, diğer konuya geldiğimizde de biz ilk mezunumuzu iki bin on dokuzda verdik. E, bu döneme kadarki periyotta da şu anda e, beş tane anlaşma olduğumuz Erasmus e, üniversitemiz var. Yurt dışında bu e, Slovakya, Bulgaristan e, ve Belçika'daki üniversiteler var. Şu anda da anlaşmak üzere olduğumuz üniversitelerimiz var. Öğrencilerimiz de biliyorsunuz pandemi döneminde biraz etkilendi ama şu anda e, çok küçük bölüm olmamıza rağmen ona yakın öğrencimiz Erasmus'tan gitti.
Çok güzel.
Bize de öğrenciler geldi. E, bu şekilde devam etti Erasmus'ta.
Hocam yayınımızı izleyen aileler ya da aday öğrenciler, ya Devrim Hoca bölümü güzel anlattı da buradan mezun olunca ne yapacağız sonuç olarak bir de onu anlatsa diyor olabilirler.
Çok güzel, çok, çok, çok güzel bir soru.
Şimdi yeni bir alan olduğu için özellikle ben de merak ediyorum. Ergoterapi mezunları nerelerde neler yapıyorlar?
Ee, aslında yeni bir e, alan ya da bir mezun ama şu anda e, çalışma alanı olarak çok klasik olarak söyleyeceksek hastanelerde çalışılabiliyor. Yine Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın e, ilgili toplum sağlığı, T R S M dediğimiz merkezlerinde çalışılabiliyor. E, bunlar biraz devlet tarafındakiler ama e, kendilerine ait e, pediatrik ergoterapi ile ilgili alanlar, merkezler açılabiliyor. Belli koşulları var. E, bunun yanında da diğer özel eğitim ve rehabilitasyon, milli eğitime bağlı merkezlerde de çok yoğun bir şekilde mezunlarımız çalışabiliyor. E, Tabii biz hani biz ne sağlıyoruz derseniz, e, biz aslında biraz öğrenciler bize geldiklerinde bizim bölümümüzde fark edeceklerdir. Öğrencilerimizi gerçekten kendi çocuğumuz gibi takip ediyoruz. Ne yaptılar, ne ettiler, öyle bir danışmanlık sistemimiz var bölümümüzün içinde. E, bu danışmanlık sistemiyle de öğrencilerimizin girişim, mezun olduktan sonraki durumlarını bile takip edebiliyoruz. Örneğin bir mezun olan öğrencimizin e, gayet güzel bir sunumu üzerine bir iş yeri bizi arayıp çok teşekkür ederiz. Hocam işte çok iyi yetiştirmişsiniz deniyor. Aslında biraz girişimciliği, e, kendini kendini geliştirme ve e, biraz da e, sadece her şeyi birilerinden beklemek değil de bizim de e, bir şeyleri kazanarak, e, çalışarak yapmamızı gerektiğini öğrencilerimize öğretiyoruz. E, modern, donanımlı, zaten üniversitemiz bu anlamda bize bu imkanı tanıyor. Biz de bölüm olarak e, elimizdeki imkanlar doğrultusunda teknoloji temelli, girişimci e, ve e, mesleğinin temel kavramlarını bilen, en önemli noktalardan bir tanesi de rehabilitasyon anlatırken ben hep şey söylüyorum, öğrencilerim de çok ezberlediler. Empati ve sempati yeteneği olan e, meslek profesyonelleri yetiştirmeye çalışıyoruz.
Hocam bilmiyorum bana katılır mısınız? Hem dünyanın hem Türkiye'nin tarım toplumundan sanayi toplumuna, sanayi toplumundan teknoloji toplumuna doğru evrildiği bir Kuşakta kadınların da iş hayatına daha fazla girdiği bir e, dönemde ister istemez e, hep oturmaya, oturarak çalışmaya bağlı bedensel e, sorunlarımız, rehabilite ihtiyaçlarımız artıyor ve bölüm mezunlarına da sanıyorum daha fazla istihdam olanakları, iş olanakları çıkıyor.
Ya aslında, aslında şöyle söyleyebilirim.
Mesleğin geleceği parlak diyebiliriz.
Rehabilitasyon meslek grupları için tabii ki pandemi biraz olumsuz, yani eğitim anlamında öğrencilerimiz olumsuz etkiledi ama sahada e, çok ciddi anlamda pandeminin daha e, sekonder etkilerini göremedik, toplumun etkileyeceği.
Hı hı.
Bizimle ilgili rehabilitasyon ekip profesyonel çok ciddi bu anlamda işler düşeceğini hem kendi hayatımızdan hem çevremizden gözlemliyoruz. Buna yönelik de öğrencilerimizi e, gerçekten hazırlıyoruz ve bu bilinci de e, aşılamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
E, rehabilitasyon her zaman E, çıtası yükselen e, mesleklerden, alanları e, mesleklerden birisi.
Evet.
Yine ergoterapi, fizyoterapi, ortez ve protez için de bunu söyleyebilirim.
Hı hı.
E, umarım e, gelecek öğrencilerimiz de bu söylediklerimizin karşılığını alırlar. E, çok iyi meslek e, sahipleri olurlar diye düşünüyorum.
Devrim Hocam çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli adaylar, kıymetli veliler, İstanbul Medipol Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültemizin dekan yardımcısı. Ee, aynı zamanda Ergoterapi Bölüm Başkanımız Doçent Doktor Devrim Tarakçı hocamızla bölüme dair bilgileri konuştuk, paylaştılar bizimle. Bir başka yayında görüşmek ümidiyle.